Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi. Peki Osmanlıların kökü nereye dayanmaktadır? İlk önce onu bir inceleyelim. Osmanlılar Oğuzların Bozok kolunun Günhan boyunun Kayı boyuna mensupturlar. Peki Kayıların sembolü nedir? Ok ve yay. Eğer T R T birde Diriliş Ertuğrul dizisini izlemişseniz orada da gözünüze çarpmıştır. Peki Kayı boyunun Karakeçili aşiretine de mensupturlar. Peki Kayılar Anadolu'da ilk başta nereye geldiler? Ahlat'a geldiler. Ahlat'ın diğer ismi nedir? Kubbetüs İslam. Peki bunu niye verdim? Çünkü Ö S Y M yani K P S S'de buna benzer sorular gelir. Önceki yıllardan hatırlayın, Semerkant sormuşlardı. Şehirlerin şahı. Peki diğer şehirleri bir hatırlayalım. Kaşgar, Işıldayan İnci, Balasagun, Türk Hakanlarının şehri, Ötüken, Toprak Ana. Peki neymiş Ahlat? Kubbetüs İslam. Ahlat'tan Halep'e. Halep günümüzde nerede? Suriye sınırları içerisinde. Halep'ten Ankara yakınlarında Karacadağ yakınlarına yerleştirildiler. Kim tarafından? Anadolu Selçuklu Sultanı birinci Alaaddin Keykubat tarafından. En son olarak da Söğüt ve Domaniç. birinci Alaaddin Keykubat niye buraya yerleştiriyor kayıları? Bizans'ta bir uç bey, Bizans sınırında bir uç beyliği olsun diye. Bu Söğüt ve Domaniç'e yerleştirdiklerinde Kayı boyunun başında kim vardı? Ertuğrul Bey vardı. Pekala, gelelim başka neyi bileceğiz? Osmanlı'nın kısa sürede büyüme nedenlerine. Osmanlı Devleti kurulduğunda merkezi otoriteyi güçlü tutmuştur. Yetenekli devlet adamlarının başa geçmesi. Osman Bey, Orhan Bey, birinci Murat, Yıldırım Bayezid gibi devlet adamları oldukça yetenekli insanlardır. Peki devam edelim. Ahiyan Rum, Gaziyan Rum, Abdalan Rum ve Bacıyan Rum desteğinin alınması. Peki bunlar kafanızda soru işareti oluşturabilir. Tek tek inceleyelim. Ahiyan Rum, Ahiler, daha sonra Osmanlı kültür ve medeniyetinde ahilerin kimler olduğunu göreceğiz. Gaziyan Rum, bunlar da gazilerdir, yani savaşçı insanlardır. Bunların da Osmanlı Devleti'ne oldukça desteği olmuştur. Abdalan Rum, peki Abdallar kimler? Hatta Anadolu'da şöyle bir deyim vardır. Abdala malum olur. Bunlar Türk dervişleridir. Kolonizatör Türk dervişleri olarak geçer. Devam edelim. Bacıyan Rum. Bu Bacıyan Rum ise Anadolu kadınların kurmuş olduğu bir teşkilattır. Devam edelim. Gaza ve cihat politikası. Gaza ve cihat politikası nedir? Dini bir içerikli bir politikadır. Yani gayrimüslimlere karşı savaşılması, onlara karşı mücadele edilmesi. İstimalet ve iskan siyaseti. İstimalet nedir? Hoşgörü politikası. Yani gayrimüslimlere dini ayrıcalık tanınması, onların dini konuda özgür bırakılması.
İskan siyaseti fethedilen yerlere göçebe Türkmenlerin yerleştirilmesidir. Devam edelim. Bizans'ın iç karışıklık içerisinde olması. Bizans valilere ne ismi veriyorduk? Tekfur. Tekfurlar da birbirleriyle mücadele halindeydi. Dolayısıyla Osmanlı Devleti bundan oldukça faydalandı. Diğer Türk beylikleri ile iyi geçinildi. Çünkü Osmanlı Devleti Bizans sınırındaydı. Diğer Türk beylikleriyle iyi geçinmesi gerekiyordu. Coğrafi konum. Osmanlı Devleti ilk başta nerede kuruldu dedik? Söğüt ve Domaniç'te kuruldu. Eğer haritada görecek olursak Bizans sınırında bir yerde. Bizans da zaten iç karışıklık içerisinde olduğu için coğrafi konumu oldukça iyidir. Avrupa'da yüzyıl savaşları. Avrupa'nın büyük devletleri olan Fransa ve İngiltere birbirleriyle savaş halindeydi. Dolayısıyla Osmanlı'ya karşı ciddi bir birliktelik oluşturamadıklarından dolayı Osmanlı'nın ilerlemesi kolaylaşmıştır. Pekala, gelelim Osman Bey'e. Osman Bey kimdir? Osmanlı Devleti'nin kurucu padişahı. Dolayısıyla ilk padişahıdır. Osman Bey'in lakabı Fahrettin'dir. Anlamı ne? Dinin övdüğü. Peki bu dönemde neler olmuş? Aşiretten beyliğe geçilen dönemdir. Bu dönemde Bilecik fethedildi. Bilecik'in fethedilme nedeni nedir? Bilecik'te demir madeni olduğundan dolayı Bilecik önemli bir konumda. Dolayısıyla Osman Bey de bunu bildiği için burayı fethetmiştir. Bizans'ta ilk savaş olan Koyunhisar, diğer ismi Bafeon savaşı yapıldı ve Osmanlılar tarafından kazanıldı. Peki devam edelim. İlk kadı ataması yapıldı. İlk kadımız kim? Hemen yazıyorum buraya ismini. Dursun Fakih. Dursun Fakih. Bazı kaynaklar Tursun Fakih'tir, bazı kaynaklar Dursun Fakih'tir. İlk bakır para bastırıldı. Peki bakır paramızın ismi nedir? Mangır. Peki şöyle bir yorum yapabilir miyiz? Para bastırıldığına göre Osmanlı Devleti ekonomik bağımsızlığa kavuşmuştur. İlk vergi konuldu. İlk vergimizin ismi nedir? Baç vergisi. Pazarlardan alınan vergidir. Devam edelim. Şeyh Edebali'nin kızıyla evlenildi. Kiminle? Bala Hatun'la. Bazı kaynaklar Mal Hatun diye geçer, bazı kaynaklar Bala Hatun diye geçer. Şeyh Edebali'nin kızıyla evlenmesi önemli. Neden önemli? Çünkü Şeyh Edebali bir ahidir. Böylelikle ahilerin desteği alınmış oldu. Bu dönemde ilk ada fethedildi. Adamızın ismi nedir? İmralı. Hatta kim fethetti? Emir Ali. Bakın zaten ismi de oradan gelir. İmralı Emir Ali.
Bu dönemde Yarhisar, Yunthisar, Karacahisar ve İnegöl fethedilir. Peki bu saydığım isimler nedir? Bunlar Bursa'nın yakınlarında yer alan yerlerdir. Peki neden buralar fethedilir? Çünkü Bursa'nın fethini kolaylaştırmak için. Peki şimdi arkadaşlar en baştan bir tekrar edelim. Osmanlı kuruluşuna bir daha bir bakalım. Osmanlı Oğuzların Bozoklu'nun Günhan boyunun Kayı boyuna mensupturlar. Bunu kesinlikle unutmayacağız. Bir de neyi unutmayacağız? Ok ve yay sembollerinin olduğunu unutmayacağız. Bunlar Kayı boyunun Karakeçili aşiretine mensupturlar. Peki Kayılar Anadolu'da ilk başta nereye yerleşmişler? Ahlat, yani Kubbetüs İslam. Bu Kubbetüs İslam'ı, Ahlat'ı kesinlikle unutmayacağız. Çünkü K P S S'de böyle soru gelme ihtimali yüksek. Kubbetüs İslam'dan sonra Halep'e, Halep'ten Ankara yakınlarında bulunan Karacadağ, Karacadağ'dan sonra da Söğüt ve Domaniç'e. Peki devam edelim. Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyüme nedenleri ne dedik? Merkezi otoritenin güçlü tutulması, yetenekli devlet adamlarının başa geçmesi, Ahiyan Rum, Gaziyan Rum, Abdalan Rum ve Bacıyan Rum desteğinin alınması. Bu saydığım isimler önemli. Çünkü K P S S tanımını verir, şıklarda da bunlardan birini ister. Dolayısıyla bunları ne yapıyoruz? Yuvarlak içine alıyoruz. Gaza ve cihat politikası. Bu da dini içerikli bir politika. Yani gayrimüslimlere karşı mücadele edilmesi. İstimalet ve iskan siyaseti. Osmanlı Devleti sınırları içerisinde yaşayan gayrimüslimler, yani Hristiyanlar ve Yahudilere dini bakımdan hoşgörü tanınması. Yani özgürce dini ibadetlerini yerine getirmesidir. Bu istimalet de önemli. Peki iskan siyaseti vardı. İskan siyaseti neydi? Fethedilen yerlere göçebe Türkmenlerin yerleştirilmesidir. Böylelikle fethedilen yerler elde kalır ve orada mevcut e, halkın isyan edecek olursa o isyan da bastırılmış olur. Ne dedik? Bizans'ın iç karışıklık içerisinde olması. Hemen onu da yazalım. Ne diyeceğiz? Tekfurlar. Yani Bizans şehirlerinde görev yapan valilere ne isim veriyoruz? Tekfurlar. Tekfurlar birbirleri arasında mücadele içindeydiler. Dolayısıyla Osmanlı Devleti bu konumdan, bu durumdan oldukça iyi faydalanmıştır. Diğer Türk beylikleri ile iyi geçinilmesi. Diğer Türk beylikleri bakıyorlar ki Osmanlı Devleti Bizans'a karşı mücadele ediyor. Dolayısıyla Osmanlı'ya karşı herhangi bir mücadele girişmiyorlar ilk başlarda.
Coğrafi konum. Osmanlı Devleti nerede kuruldu dedik? Bizans sınırında kuruldu dedik. Dolayısıyla Bizans'ın iç karışıklık içerisinde yer alması da bu da e, coğrafi konuma etki eder. Ayrıca coğrafi konum derken tek o mu? Hayır. İklimin, coğrafyanın iyi olması, elverişli olması Osmanlı'ya olumlu yönde katkı sağlamıştır. Ne dedik başka? Avrupa'da yüzyıl savaşlarının yaşanması. Yani Avrupa'nın iki büyük devleti olan Fransa ve İngiltere'nin birbirleriyle mücadele etmesi. Dolayısıyla Osmanlı'ya karşı doğru düzgün bir birlik oluşturamıyorlar. Osmanlı da rahat bir şekilde hareket edebiliyor. Peki devam edelim. Osman Bey. Lakabı neymiş? Fahrettin. Peki bu Fahrettin lakabı bizim için oldukça önemli. Bu dönemde aşiretten beyliğe geçildi. Bilecik fethedildi. Bilecik'in önemi neydi? Burada demir madeninin yer alması. Devam edelim. Bizans'la ilk savaş olan Koyunhisar yani Bafeon Savaşı kazanıldı. Bu dönemde ilk kadı ataması yapıldı. İlk kadımız kimdi? Dursun Fakih. İlk bakır para bastırıldı. Mangır. Peki şöyle bir soru örneği gelir. Nasıl bir soru örneği gelir? Der ki Osman Bey zamanında bakır para, Orhan Bey zamanında gümüş para, Fatih Sultan Mehmet zamanında altın para bastırıldı der. Bunlardan sonra bizden yorum yapmamız ister. Peki yorumumuz ne olur? Osmanlı ekonomisi gittikçe güçlenmiştir. Bunu unutmayalım. Karşınıza ya yaprak teste ya deneme sınavında ya soru bankasında ya da gerçek sınavında mutlaka çıkar. Peki ilk vergi konuldu. Neymiş o vergimiz ismi? Baç. Şeyh Edebalı'nın kızıyla evlenildi. Dolayısıyla böylelikle ahilerin desteği alındı. İlk ada fethedildi. O adamımız ismi ne? İmralı. Emir Ali tarafından fethedildi. Yarhisar, Yunthisar, Karacahisar ve İnegöl fethedildi.